Arkadaşlar merhaba. 9 Kasım Pazar ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.20'de başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden satış koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 kumda. 25 binlik maiden satış koşusu, 34 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Other Level'la başlayacağız. Önceki startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var 1400 kumda. 5 numaralı Laser ilk startında dördüncülüğü var 1000 metre çim pistte Nick Juarez'de start alıyor. 3 numaralı Hard Top'la üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim Jonathan Ocasio start alacak. 4 numaralı World Wide Web Edwin Gonzalez'le, o da üst grup koşulardan geliyor ve 8 numaralı Mu Jess Mu Jess Dream yavrusu kariyerin ilk startına Jose Morelos'la şans verdiğim son isim. İkinci koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu, 1100 metre tapeta pistte start alacak. Burada da 8 numaralı Triskelion Edgar Zayas'la bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. 70 binlik bir maiden koşu, 8 numaralı Triskelion kariyerinde 3 kez start almış. Bunlar 100, 170 ve 110 binlik üst grup koşular. Önceki startı 1300 çimde ikinci oluyor. Son startında da 1100 çimde bir boydan az bir farkla üçüncü oluyor. Edgar Zayas'la bugün meydandan çıkmaya en yakın isim, son iki startında da favori olduğu koşular. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapetede start alacak. Koşu 17.500 bir satış koşusu, 31.000 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Eton'la başlayacağız. 1500 çimdeki önceki startındaki maiden koşuyu yaklaşık 2 boy farkla kazanıyor. Son startında bir ikinciliği var. 1670 çim pistten kuma alınan yarış, 1500 çim derecesi 1.28. Bir numaralı The Great Oscar Jose Ferrer'le start alır. O da önceki startındaki maiden koşuyu 1700 çimde 1.41 14 18'de kazanmış. Ve 3 numaralı Tigre Jonathan Ocasio ile şans verdiğim son isim. O da son 4 startında 2 tane ikincilik yakalamış 1400 metre kum pistte. Bu da 3 isim yeterli gibi gözüküyor. Dördüncü koşu 21.48'de ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 3 yukarı İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte start alacak. 1 numaralı Dreams of My Father ve 5 numaralı Cold Stream Eküri. 8000'lik bir satış koşusu, 24.500 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı My Favorite Topic'le başlayacağız. İki önceki startında bir boyun farkıyla ikinciliği var. 1670 kumda, 1600 tapetede düzeltiyorum. 1670 tapetede son startında bir ikincilik elde etmiş.
4 numaralı Sweet Chacha önceki starttaki iki satış koşusunu 1200 kumda 1.10.85, 1400 kumda da 1.23.76'larla kazanmış bir isim. 1 numaralı Dreams of My Father'ın ekürisi 5 numaralı Cold Stream Christine Marak'la start alıyor. O da favori oldu. Önceki startını 4.5 boy farkla 1200 kumda 1.11.11 ile kazanmış. 2 numaralı Noble Fish'te önceki startta boyun farkıyla bir ikinciliği var. 1200 kumda Cipriano Gil ile start alıyor bugün. Yazmadığımız iki isim kaldı. Bunlar 3 numaralı Boy Magic. Kariyerinin 4 startında 1200 kumdaki iki yarışını 1.11.87, 1.13.87'lerle kazanmış. 2023 yılında bu sene sadece iki kez start almış. Fazla yıpranmamış bir isim. Ve 7 numaralı Saybrook'ta Carlos Martinez'le son olarak ekleyip bu ayağı kapatmanızı önereceğim son isim. Beşinci koşu maiden satış koşusu, 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1670 tapetede start alıyor. Burada da 17.500'lük bir maiden satış koşusu, 29.000 dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Not Now Nick'le başlayacağız. Son startında son anda geçilerek boyun farkıyla ikinci oluyor. 1670 çim pistten kumandan koşuda. 10 numaralı Love of One Gilbert Torres de start alacak. O da nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 3 numaralı Smart Kenzie Edgar Zayas'la start alacak. O da üst grup koşulardan geliyor. Önceki startta bir üçüncülüğü var 1600 çimde. 4 numaralı Rocky Lagoon'da son startında bir ikinciliği olan bir isim. Son olarak 5 numaralı David Kitten Improbable yavrusu Edwin Gonzalez de kariyerinin ikinci startında şans verdiğim isim. Altıncı koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 tapetede start alacak. Burada da denk isimlerin mücadele edeceği bir koşu var. 17.500'lük satış koşusu, 32.000 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Hurricane Debbie ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. 1200 kumda Edgar Zayas'la start alıyor bugün. 1 numaralı Founders Day son startında, daha doğrusu önceki iki startında ikinci oluyor. 1670 ve 1000 metre tapetede. 1100 tapetedeki son startında da yarım boy farklı bir üçüncülüğü var. Semi Camacho ile start alacak bugün. 6 numaralı Lita Jose Morales ile start alıyor. O da 3 önceki startında bir satış koşusunu 1100 Tapeta'da 24 Mayıs'ta 1.04.05'te kazanmış bir isim. 7 numaralı Miss Print Rajiv Marag'la start alıyor. O da son 3 startını daki satış koşularını 1000 tapeta'da 56.93, 1100 tapeta'da 1.03.33, 1000 tapeta'da yine 56.97'ler 79'la kazanmış bir isim. Yazmadığımız 3 isim kaldı. 2 numaralı Danvers Alley, Emisael Jaramillo ile start alıyor. O da önceki startını yarım boy farkla 1100 tapeta'da 1.03.60'da kazanmış. 5 numaralı Kathy's Lady Cipriano Gil ile start alıyor. O da önceki startını aynı jokey ile 1600 çimde 1.36.35'te kazanmış. Son olarak 4 numaralı Twizzle eklenip bu ayak kapatmakta fayda var.
7. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 tapetada bir satış koşusu. 10 binlik bir satış koşusu, 27 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Narrow Tulip ile başlayacağız. Emisael Jaramillo ile start alıyor. Önceki startını aynı jokeyle 2 boy farkla 1000 tapetada 56.01 ile kazanmış bir isim. 8 numaralı Baytown Parfait Jonathan Ocasio ile start alıyor. O da son 4 startında bir yarışını kazanmış. 1100 tapetada 1.03.85. Önceki iki startında da ikincilikleri var. 1670 tapeta pistteki. Ve son olarak 4 numaralı High Limit Room Yolbert Torres'le şans verdiğim son isim. O da favori oldu. Önceki startını ve ondan önceki startını 1000 tapetada her ikisi 56-75 ve 56 dereceleriyle kazanmış. Düşük kiloyla start alacak bugün. 8. koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus. 1400 metre kum pistte start alacak. 53 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Burada da 6 numaralı My Miss Mo bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. Kariyerinin ilk startında son anda yakalanarak şanssız bir şekilde burun farkıyla ikinci oluyor. 1200 metre kum pistteki favori olduğu kariyerinin ilk startında bir Uncle Mo yavrusu bugün bu hatayı yapmayacaktır diye düşünüyorum. Geldik son koşuya. 9. koşu satış koşusu 3 yukarı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus 1670 tapetede start alacak. Burada da 17.500 bir satış koşusu, 31.000 dolar toplam ikramiyesi var. 1 numaralı Plank Champagne Edwin Gonzalez'le start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 2 numaralı Let's Dance Again Edgar Zayas'la, o da 1700 metre çim pistten kuma alınan önceki startını 1.42.88'de yaklaşık 3 boy farkla kazanıyor. 5 numaralı Golden Valley'de Emisael Jaramillo ile start alacak. O da iki önceki startındaki maiden koşuyu 1700 çimde 1.41.47 ile kazanıyor. Favori olduğu son startını da aynı jokeyle 3 boydan biraz fazla bir farkla 1670 çim pistten kuma alınan koşu 1.41.61 derecesi. 3 numaralı Liska Bianca Edgar Perez'de, o da son iki startındaki 1670 metre çim pistten kuma alınan maiden koşuyu 1.41.45. Son startındaki 1700 tapetedeki satış koşusunda 1.43.79'larla kazanmış. Son olarak 11 numaralı Highway Harmony'de Cipriano Gil ile şans verdiğim son isim. O da favori olduğu son starttaki satış koşusunu 3 boy farkla 1600 çimde 1.33.21 ile kazanmış.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.20'de başlayacak 9 koşuluk bir program var. 7 numaralı Other Level, 5 numaralı Laser, 3 numaralı Hard Talk, 4 numaralı World Wide Web ve 8 numaralı Move Jesse Move. İkinci koşuda 8 numaralı Triskelion bu grupta Edgar Zayas'ta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 4 numaralı Eton, 1 numaralı The Great Oscar ve 3 numaralı Tigre. Dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı kapattığımız ayak 6 numaralı My Favorite Topic, 4 numaralı Sweet Cha Cha, 5 numaralı Cold Stream, Dreams of My Father'ın Accuracy, 2 numaralı Noble Fish, 3 numaralı Boy Magic ve 7 numaralı Saybrook sıralama. 1 numaralı 5. koşu 1 numaralı Not Now Nick, 10 numaralı Love of One, 3 numaralı Smart Kenzie, 4 numaralı Rocky Lagoon ve 5 numaralı David's Kitten. 6. koşu bu da kapattığımız ayak 3 numaralı Hurricane Debbie, 1 numaralı Founders Day, 6 numaralı Lita, 7 numaralı Miss Print, 2 numaralı Daniel's Alley, 5 numaralı Kathy's Lady ve 4 numaralı Twizzle. 7. koşu 7 numaralı Nero Tulip, 8 numaralı Baytown Parfait, 4 numaralı High Limit Room. 8. koşu 6 numaralı My Miss Mo. Edgar Zayas'la yine koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Son koşuda da 1 numaralı Plain Champagne, 2 numaralı Let's Dance Again, 5 numaralı Golden Valley, 3 numaralı Liska Bianca ve 11 numaralı Highway Harmony koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız lütfen şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar ve bol şans diliyorum.